Herkese merhabalar. Canlı yayındayız. yedi Temmuz iki bin iki Perşembe saatler on üçü gösteriyor ve paramedya nokta com ve Yeniçağ Gazetesi yazarı Remzi Özdemir her perşembe olduğu gibi ekonomideki son gelişmeleri, gündemi konuşmayı sürdürüyoruz. Hemen merhabalar diyelim. Remzi Bey, hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Merhaba Gülay, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hemen sıcağı sıcağına soralım. Her yayınımızda dile getiriyoruz doların son durumu, gidişatı ve bu aşamadaki gelişmelerin seyri ne yönde olacak, ekonomiye ve piyasalara yansıması nedir diye tartışırken yirmi yedi Haziran e, sabahında yapılan B D D K açıklamasının ardından dolardaki yükseliş mi, baskılama mı adı neyse bir anda dolardaki çöküşü gördük ama şu dakikalara baktığımızda dolar yine eski seyrini aldı ve on yedi otuzları göster on yedi otuz seviyelerinde olduğu için yine aynı rakamdan devamı gelir mi, yükseliş olur mu, son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz diye sözü size bırakalım.
Aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. İşte gördük B D D K'nın o gece yaptığı sürpriz bir müdahale. Aslında ne kadar müdahale şekliydi o da ya da müdahale olarak kabul edilir, o da tartışılır. Çünkü böyle bir müdahale piyasa kabul etmiyor. Etmez de, etmedi de nitekim. on altı buçuk liraya kadar dolar geriledi. Tabii bu doların neden gerilediği de çok önemli. Burada da bazı iddialar var. İddialara göre burada şirketler satmadı. Tamamen panik yaratmak amacıyla e, yine kamu bankalarının örtülü arka kapı satışlarının olduğu iddia edildi. Çünkü o gece gerçekten on yedi üç yüzden geldi. on yedi üç yüz on altı buçuk aralığında bir fiyat aralığı oldu. Bu kadar sert bir düşüşün e, ertesi günün de yansımasını beklerdik. Ancak bekleyemedik, göremedik. on altı buçuk liradan tekrar on altı yedi yüz, on altı sekiz yüze geldi, on altı dokuz yüz ve nitekim dün on dokuz, on yedi, e, üç yüz seviyelerinde, bugün de bu seviyelerden devam ediyor. Bu da şunu gösteriyor Gülay. Dolara bunların yaptığı müdahale artık e, tutmuyor. Tutmama nedeni son derece açık. Senin elinde rezervin yok bir. Bakın nedenleri var. Bu aynı zamanda dolar neden düşmesinin de e, sebebidir. Birincisi elinde yeterince e, döviz rezervin yok. Merkez Bankası'nın kasası bomboş. Bakın bomboş. İkincisi, bunları lütfen izleyicilerimiz iyi dinlesin. Çünkü bunlar gerçekten aynı zamanda bir finansal okuryazarlık içinde işaretler Gülay. İkincisi, Türkiye döviz girmiyor. Neden girmiyor? Türkiye'nin yaptığı uygulamalardan, ekonomi, mantık, iktisat mantığının dışına çıkmasından kaynaklanan nedenlerle Türkiye'ye ne direkt yatırım geliyor ne portföy yatırımları geliyor. Yani hisse senedini almıyorlar, tam tersi satıyorlar.
Devlet iç borçlanmayı almıyorlar, tam tersi satıyorlar. Yani canını kurtaran yabancı çekip gidiyor. Bunun üçüncü bir etken daha var. Bu da bizim cari açığımız. Yani Türkiye her ne kadar hep sürekli ihracatta rekor kırdık diyor ya. Ya o ihracatın rekoru önemli değil. Önemli olan e, o dengenin sağlanması. Yani ihracatının ithalatının ne kadarını karşılıyor? Ya da ithalatın ihracatının yüzde kaçı? Biz baktığımız zaman arada on milyara yakın son verilere göre bir cari açık var. Korkunç. Yani sen bir satıyorsan yurt dışına on alıyorsun. E bu cari açığı neyle finanse edeceksin? Dolarla. E doların yok. Merkez Bankası'nın kasasında dolar yok. Bakın bugün Bloomberg'de bir haber vardı. Çok enteresan. Merkez Bankası Haziran ayında kitlere döviz satışını büyük ölçüde durdurmuş. Şimdi Merkez Bankası bu satışı niye durdurdu? Acaba elinde yeterince rezervi mi yoktu? Yoksa tasarrufa mı gitti? Şimdi kit dediğimiz nedir? BOTAŞ'ı, benzeri şirketlerin gaz ödemeleri, petrol ödemeleri için yani ya da orada vadeli işlem mi yapıldı? Ama burası karışık. Yani bütün bunlar bizim dolar kıtlığına girdiğimizi gösteriyor. Yani bu ülkede eğer dolar kıtlığı var ise o ülkede doları düşünemezsin. Bakın T L. T L'de hiçbir sorun yok. Neden yok? Çünkü Merkez Bankası tuşa basıyor. İstediği kadar para üretiyor. Ama döviz öyle değildir. Dövizin girişi vardır. Bir turizmden gelir, ikincisi ihracattan gelir, üçüncüsü portföy yatırımlarından gelir. Yani hisse senedi ve tahvile gelir. E, son olarak da e, direkt yatırımdır. Yani gelir burada fabrika kurur, benzeri şeyler. Bunların hiçbiri yok. E, o halde siz bu doların tamamen içeride insanların kendi parası ya da e, enflasyondan korunmak amacıyla elinde tuttuğu o dövizle düşüremezsin. Yani tamamen bir dairenin içerisinde, o dairenin içerisinde dönüyorsun. İşte döndüğümüz için de B D D K'nın o son kararı hem gereksizdi. Ha, bunu yapması gerekiyor muydu? O kısır döngüyü kırmak için belki gerekiyordu. Ama yöntem yanlıştı. O ayrı bir olay. Fakat o çemberin içerisinde Ahmet'ten alıp Mehmet'e, Mehmet'ten alıp Ahmet'e verdiği sürece o dolar düşmez. Bu nedenle de B D D K'nın bu kararı etkili olamadı. Ekonomi yönetimi maalesef bu konuda da başarısız oldu ve şu anda e, dolar yeniden o on gün, on beş gün önceki seviyesine geldi. Gerçekten çok acı bir olay. on yedi üç yüz ve on yedi üç yüzde halen dolara bir talep var, satış yok. Acı olan bu Gülay.
Evet. Peki hemen doların yükselişi devam ettiği için soralım. E, B D D K kararının etkisi e, işe yaramadı ama önümüzdeki sürpriz bir gelişmede hükümet tarafından, ekonomi kanadından bir e, müdahale olur mu? E, yorumlamanız nasıl olur?
Düşürme açısından doları.
Evet, piyasanın hep tartıştığı konu bu. Yani bugüne kadar iktidar buna benzer üç silah çekti. Neydi? İlk kur korumalıydı hatırlarsanız yirmi bir Aralık gecesi. O gece de dolar düştü, panik yapıldı, düşürüldü. Ama nasıl düşürüldü? Bu tamamen yine kamu bankalarının satışı ve arkasından arka kapı satışlarının devam etmesiyle dolar sadece altı ay frenlendi. Bu en etkilisiydi bugüne kadar. Ondan sonraki neydi Gülay? G E S dedikleri geliri endeksli. Bakın geliri endeksli hiçbir şey yok şu anda. Yani önemli bir dövizde hareket olmadı. Heyecanla açıkladılar ama doları bir lira dahi düşüremedi. Bu, bu da başarısız bir operasyondu. Hemen arkasından bir başka operasyon geldi. İşte bu B D D K operasyonu. B D D K operasyonu sadece doları elli kuruş düşürmeye yetti. Yani bir lira bile düşüremedi. Ha, şimdi soru şu. Yarın bu dolar on sekiz lira olursa, on dokuz lira olursa hükümet yeni bir müdahale formülü bulacak mı? Şimdi otuz yıllık bir ekonomi gazetecisi olarak artık aklıma şu anda iki tane silah geliyor. Yani Merkez Bankası'nın müdahale edebileceği. Bunlardan biri Gülay, enflasyona endeksli. Bakın enflasyona endeksli tahvile bonoyu şu anda kaldırdılar. Fakat bu sürekli olarak el altında tutuluyor. Çünkü elinde başka müdahale aracı kalmadı. Bakın ne yapacak, nasıl yapacak? Gökten ya da Boeing'lerle o ya da savaş uçaklarıyla e, dolar taşınmaması durumunda Türkiye bir iki ay içerisinde dolar kıtlığı yaşayacak, ciddi boyutta yaşayacak. Çünkü cari açığımız sürekli fazla veriyor. Cari açığımız var. Geriye ne kalıyor Gülay? Faiz artışı. Şimdi bunlar zaten ne başımıza geldiyse faiz artışı yapmamamızdan gelmedi mi? Bakın bugün Macaristan Merkez Bankası bir kez daha faiz arttırdı. Hem de beklentilerin üzerinde arttırdı. Yani dünya faiz arttırıyor. İsrail Merkez Bankası geçen hafta faiz arttırdı ve arttırırken şöyle bir not düştü. Enflasyonla mücadele için bir süre bunu yapmak zorundayız. Yani bu demek ki dünyadaki bütün iktisatçılar, bütün ekonomistler şu görüşte. Enflasyonla mücadele edebilmek için faizleri yükselteceksin. E biz ne yaptık? on dokuzunda, e pardon, e, faizler on dokuz iken Eylül ayında kalktık, faizleri düşürdük. Tam tersi. Yani dünyanın tersine gittik. Dünyanın tersine gittiğimiz için bugün yüzde seksene dayanmış bir enflasyonumuz var. Bugün dolar kurunu düşüremiyoruz. Bütün dünya kendi para birimini faizi yükselterek koruyor. Biz ne yapıyoruz? Örtülü faiz veriyoruz. Bakın piyasada artık yüzde otuzun altında, yüzde otuz beşin altında bireysel kredi yok. Bakın bireysel kredi on bin lira, on beş bin lira alıyoruz ya. Ticari krediler ellilerde dolaşıyor ve yakında e, dün bir bankacıyla görüştüm. Yakın bir süre içerisinde ticari kredi faizinin yüzde yetmişlere vuracağını söylüyor.
E şimdi siz bu şekilde faizi o zaman niye düşürdünüz? Yani sen ticari hayatı bitirdin. Her şeyi bitirdin. Faizse kralını veriyorsun. Hazine borçlanamıyor. Yüksek faizle borçlanıyor. E peki o yüzde on dört gösterge faizi neydi? Yani saçma sapan bir politikanın ülkeyi getirdiği bir hali görüyoruz Gülay. Bu nedenle ben şahsen Merkez Bankası'nın bu saatten sonra elinde iki ürün, silah demeyelim, iki ürün olduğunu düşünüyorum. Birincisi enflasyon endeksli, onu yapar mı yapmaz mı o da ayrıca tartışılır. Çünkü onun maliyeti çok ağır. İkincisi de faiz artışı. Faiz artışının da elbette siyasi bir maliyeti vardır. AK Parti bugüne kadar nas diye e, dayattığı o fa- düşük faiz politikasından nasıl vazgeçecek? Bunu seçmenine nasıl anlatacak? Orası ayrı bir tartışılır. Ama ben yine de diyelim ki kalktı Merkez Bankası faiz arttırdı. Bir ay çok geç kaldı. Yani Merkez Bankası'nın şu an faiz artış kararı artık eskisi kadar etkili olmayacaktır. Çünkü çok çok geç kalındı. Ne yapacak? Merkez Bankası on puan artırsa ne olur? Arada altmış puanlık bir negatif e, faiz var. Yani altmış puanlık negatif faiz dünyanın neresinde var? Böyle bir rakam yok. Diyelim ki yirmi arttırdı. Hatta elli puan arttırdı. E yine arada on on dört puan negatif faiz kalıyor. elli puan faiz arttıran bir ülkede ne olur biliyor musunuz? İğne yaprak kıpırdamaz. İğne oynamaz. Senin ekonomin biter. E sen bunu geç kaldın. Yani bunu çok önceden belki beş on puanla yapacak, yapabilecekken bunu yapmadı. Bir inat uğruna, bir inat, inat uğruna koca ülkeyi ateşe attı. Bu nedenle ben kısa vadede yani Merkez Bankası'nın ya da siyasi iradenin e, o dolarda olası bir yükseliş halinde elinde tek müdahale aracının enflasyona endeksli e, bonolar olduğuna inanıyorum. Onların da vadesi en fazla üç ay altı ay olur. Çok uzun süreli olmaz. Ha başarılı olabilir mi? E, evet olabilir ama bunun maliyeti hazineye çok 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 büyük olur. Bunu da eğer yaparsa seçim kararı aldıktan sonra yapar ki maliyetini, olası bir maliyeti kendisi e, bu iktidardan gitse dahi gelen iktidarın kucağına bırakmak için böyle bir kötülüğü yapabilir bu ülkeye Gülay.
Evet. Peki şimdi bir yandan sizi dinliyorum, bir yandan da canlı yayına katılan e, izleyicilerimizin yorumlarını okumaya çalışıyorum. Bir izleyicimiz diyor ki dolarla altınla ilgili bilgileri, görüşlerinizi, e, petrolle ilgili görüşlerinizi e, dile getiriyor e, katılımcılar ama şunu sormamızı istiyorlar. Ben e, izleyiciler adına size paylaşmış olayım. E, sterlin ve euro dolar karşısında gittikçe kan kaybettiği için özellikle e, akıbeti pariteler açısından ne olur? E, yatırım açısından sizin değerlendirmeniz e, hangi yönde olur? E, yatırım yapmak isteyen izleyicilerimizin öngörüleri e, hangi yönde, sizin tabii bilgilerinize başvurarak e, değerlendirme almak istiyorlar. Sterlin ve Euro'yu e, değerlendirirseniz neler söyleyeceksiniz?
Gülay, e, şu anda dünya tek bir para birimiyle yatıp kalkıyor. İşte bizim Türkiye olarak okuyamadığımız o. Aylardır seninle yaptığımız programda aynı şeyi söylüyoruz. Amerikan e, dolar endeksini takip edin diye. Çünkü dolar endeksi güçleniyor. Çünkü Amerikan Merkez Bankası faize sert giriyor Gülay. Çok sert bir faiz artışı yapıyor ve bu faiz artışı daha da devam edecektir. Dün yine F E D'den gelen F E D tutanaklarına baktığımız zaman F E D'in bu agresif davranışını sürdüreceğini görüyoruz. İşte bu nedenle e, F E D'in e, karşısında hiçbir para birimi duramaz. Çünkü nedir? Amerikan doları rezerv para birimidir. Farkındaysan biz senden yine aylardır hep dolar üzerinden konuşuyoruz. Ne euroyu konuştuk, ne sterlini konuştuk. Çünkü onların da artık buna direnme şansı yok. Bakın euro neden düştü? Neden parite bu kadar darmadağın oldu? Avrupa Merkez Bankası'nın beceriksizliğinden halen daha toplanıp da bir faiz kararı alamadı. Halen daha Temmuz'da mı, Ağustos'ta mı, Eylül'de mi, Ekim'de mi diye saçma sapan parça bölük bir e, Merkez Bankası. Ama F E D öyle değil. F E D çok dirayetli, çok e, net ve açık bir şekilde faiz silahını çekti. Ha İngiltere'de çekti ancak İngiltere'de geç kaldı. Şu anda Avrupa Merkez Bankası ya da şöyle diyeyim, Euro'nun bu değer kaybı, dolar karşısındaki değer kaybının tek sorumlusu Avrupa Merkez Bankası'nın geç ağırdan alması. Türkiye nasıl bugün dolar kurunu zapt edemiyorsa, Türk lirası dolar karşısında değer kaybediyorsa ve bunun sorumlusu Merkez Bankası'nın faiz politikasıysa, Avrupa'da da Euro'nun bu kadar dolar karşısında değer yitirmesinin tek sorumlusu Avrupa Merkez Bankası'dır. Ha, bu sonsuza kadar devam edecek mi? Hayır. Avrupa bir noktada kendi para biriminin arkasında durmak zorunda kalacak. Nasıl kalacak? Avrupa da faiz arttıracak. Avrupa faiz arttırınca bu defa Euro da değer kazanacak parite açısından. Yani biz zaten öyle ya da böyle para değer kaybettiği için para birimimiz, ben parite açısından söylüyorum. Bu nedenle ben Euro'dan şahsen umutsuz değilim. Ne zamana kadar olacak bu? Avrupa Merkez Bankası'nın toplantılarını takip edip o faiz kararıyla birlikte burada parite e, kısmen de olsa Euro'nun lehine dönebilecek. Ancak daha henüz erken Gülay bu konuda.
Peki son olarak da altınla ilgili yorumlamanızı, görüşlerinizi almak istiyoruz. Altın şu dakikalara baktığımızda altın onsu bin yedi yüz kırk üç ve gram altında dokuz yüz altmış sekiz seyrini gösteriyor. E, altında gelgitlerin yaşanmasının devamında e, ilerleme olur mu? Yatırımcılar açısından görüşleriniz nedir diye soralım.
Gülay, e, altın iki bin yüz dolara geldiğinde, bakın bunu defalarca söylüyorum. Bazıları kızıyor, izleyicilerimiz sinirleniyor. Yani altın yatırımcımız çok duygusal. Gerçekten çok duygusal. Abi yani böyle altına bir şey söylediğin mi ona küfür etmişsin gibi geliyor ve sana nasıl tepki gösteriyor inanamazsın. Ya iki bin yüz dolardır. Dünyada bazı merkez bankaları sattı kardeşim. Tonlarca altın sattı. Bu adamlar aptal mı Gülay ya? iki bin yüz dolardan altın satan merkez bankaları aptal değildir. Bunlar işi bilen insanlardır. Onların eğitimi, onların bilgileri, onların tecrübeleri çok çok iyidir. Ayrıca onlar oyuncular, piyasaya yön verenler. Yani sen bir futbol sahası düşün, bir futbol maçı düşün. Sen tribünde oturuyorsun. Ahmet böyle yapsaydı gol olurdu, Mehmet böyle olsaydı. Ya bırakın onu. Orada oynayana bakacaksın. O e, piyasanın oyuncusuna bakacaksın. Ve bu piyasa oyuncusu o dönem altını sattı bakın. Ve halen de o sattığı altınları almıyorlar. Bunlar aptal insanlar değil. Lütfen bunların hesabını kitabını iyi yapmak lazım. Ne oldu şu anda? Altın düşüyor. Neden düşüyor son düşüşte? Bütün dünyanın Fed'in faiz artışıyla birlikte resesyona girme endişesiyle, durgunlukla giriyor. Yani Amerikan doları bu kadar değer kazanırken hangi mantıkla sen altının yükseleceğini düşünüyorsun? Yani halen yeni çağda da dahil olmak üzere bazı analistler çıkıyor. Altın şöyle olacak, böyle olacak. Ya kardeşim nasıl olacak bu? Onun olabilmesi için önce Fed'in şu faiz artışını bitirmesi lazım. Faiz artışı olduğu sürece, bütün para Amerikan dolarına yöneldiği sürece siz kalkıp da altının nasıl yükselişini söyleyebilirsiniz ya?
Evet.
Bu işleri yani gerçekten e, ciddi anlamda okuyamıyorlar. Yani dediğim gibi altının, gram altın, gram altını ben konuşmak bile istemiyorum. Çünkü gram altın diye bir şey yok. Bakın altın ons olarak hesaplanır. Ons olarak bakılır. Eğer bugün altın halen daha düşmediyse dolardaki bu yükseliş nedeniyle siz kalkıp da altının, gram altının grafiğine bakamazsınız. Bakıyorsan sen şarlatansın, boş bakıyorsun. Yani uluslararası onsun grafiğine bakıyorsan eğer ya da oradaki analizi yapıyorsan sağlıklı analiz yaparsın. Çünkü dolarda iç piyasadaki biz de altını, onsunu dolarla aldığımız için hiçbir zaman altını dolardan ayıramazsın iç piyasada. Ama yurt dışı piyasada sert bir yükseliş varsa o altın gerçekten hele dolar da yükseliyorsa katmerli bir kar elde edersin. Ancak şu an ortada böyle bir şey yok. Olmadığı için de altın bugün bakın bin sekiz yüz doların altına da geldi. Hani bu altın tekrar iki bin dolar olacaktı? Altının iki bin dolar olması için Fed'in öncelikle faiz artışını bitirmesi lazım. Şu anda para bütün dünyada, bakın girin birçok internet sitesinde o verileri veren ya da data şirketlerinin verilerine bakın. Hepsi e, düşüyor. Bütün me, e, metaller, her şey düşüyor. Düşmeyen nedir biliyor musunuz? Amerikan dolar endeksi. Yani dolar yükseliyor. Dolar değer kazanıyor. Dolar değer kazanırken e, dünyanın rezerv parası değer kazanırken siz kalkıp da altın şöyle olacak, altın böyle. Evet, altın çok ucuz. Gerçekten ucuz. Ama bu altının ucuz olması, yükselmesi anlamına gelmiyor. Yani şu an dediğim gibi altında benim şahsen kısa vadede bir umudum yok. Ha ne olur? Çok çok tekrar on bin sekiz yüz doların üzerine çıkar. Çünkü orada bir asansör operasyonu yapıyorlar. Alttan alıyorlar, yukarıdan satıyorlar. Yani bir altmış yetmiş dolarlık marjı çok iyi kullanıyorlar Gülay. Uluslararası spekülatörler, oyuncular. Ha biz de zavallı bizim insanımız da eline almış şeyi her gün gram altın ne oldu, gram altın ne oldu? Bakın Amerika'da insanlar altın almıyor. Niye almıyorlar biliyor musun? Gidiyor Apple hissesi alıyor.
Niye?
Onun için zengin oluyor. Gidiyor Amazon alıyor. Gidiyor Netflix alıyor. E biz ne yapıyoruz? Biz de gram altın alıyoruz. Halen altını biz kuyumcudan alıyoruz. Bakın kuyumcu mücevhercidir. Oradan takı alırsın. Altını profesyonel olarak gram altını gider fiziki alırsın ya da e, farklı hesaplarla alırsın. Yani gidip de bir cumhuriyet altını, bunların artık devri de geçti. Bizim altın yatırımcısının da profilini değiştirmesi lazım Gülay. Değiştirmediği sürece ancak on yılda bir kazanır.
Peki. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz, görüşleriniz ve öngörüleriniz için.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Evet, paramedya nokta com ve Yeniçağ Gazetesi yazarı Remzi Özdemir'in e, gündeme ilişkin sıcak gelişmelerini ekranlara getirdik. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.